Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Ailen seni almaya geldi denildi ve aslında evlatlık verildi. Her şeyden habersiz olan Tolga Tapanoğlu, otuz dört sene sonra ailesini aramaya geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Tolga Tapanoğlu, bir Kasım bin dokuz yüz seksen yedi senesinde, Kadıköy Moda'da, iki kadın tarafından bir terziye bırakılıyor ve, biraz işimiz var, çocuğa bakar mısınız, dedikten sonra bir daha da dönmüyorlar. Terzinin olayı fark etmesinin ardından yuvaya verilen Tolga, tam iki sene sonra sevindiren bir haber alıyor. Tolga'ya, ailesinin çok işi olduğu için onu şimdi almaya geldikleri söyleniyor ve Tolga her şeyden habersiz aslında evlatlık veriliyor. Almanya'da yaşayan Türk çift tarafından evlatlık alınan Tolga, bu aileyi kendi ailesi sanıyor ve senelerce böyle devam ediyor, evlatlık olduğunu ise on iki yaşında, babasının evraklarını karıştırırken öğreniyor. Aslında iki senedir Müge Anlı programına başvuran fakat şimdi gelebilen Tolga, biyolojik ailesini ve belki kardeşi varsa ona kavuşmak istediğini dile getirdi. Evet arkadaşlar, iki kadın tarafından bir terzi dükkanına bırakılan ve kolunun da alçıda olduğunu hatırladığını söyleyen Tolga, ailesinin neden onu bıraktığını merak ediyor. Sevilmediğini dahi düşündüğünü dile getiren Tolga, her şeyden çok bir sebep istiyorum, maddi bir beklentim kesinlikle yok dedi. Umarım en kısa sürede ailesini ve tabii varsa kardeşlerini de bulur, otuz dört senelik hasret sona erer. Oldukça değişik bir hikaye aslında. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.